Evet, selamlar. Uzay Çağında Yolculuğun yeni bir yayınına da hoş geldiniz. Ben Uzay Çağında Yolculuk'tan Anıl. Bugün sizlerle birlikte, e, Çin'in Long March yedi A roketinin fırlatışına tanık olacağız. E, aslında son zamanlarda Çin gitgide fırlatmalarını arttırıyor. Selamlar, sabahın altı buçuğunda hep beraber bir fırlatma izleyeceğiz. Çin gitgide fırlatmaları arttırıyor aslında. Bunlardan bir, e, roket de Long March yedi A roketi. Bol bol fırlattığı roketlerden biri. Aslında son zamanlarda, e, birazcık daha arttı. Geçenlerde hatırlarsanız Uluslararası Uzay İstasyonu'na Taykonot göndermişti. üç Taykonot göndermişti. Şimdi de Long March yedi A roketini gönderecek uzaya. Yükü bu arada belirsiz. E, baktım. Belki Özgün Hocam siz, e, bir şey bulmuş olabilirsiniz. Taykonot artı dört fare diye de eklemiş. E, yükü belli miymiş? Ben tam bulamadım ama baktım. Şu anda bu arada görüyorsunuz Long March yedi A roketini. altmış metre uzunluğunda. Dele-, deneysel iletişim uydusu numara on ismi. Evet, deneysel iletişim uydusunu gönderecekmiş Long March yedi A roketi. Bu arada Long March yedinin bir versiyonu yedi A. E, altmış metre uzunluğunda ve üç buçuk metreye yakın bir çapı var. E, aynı şekilde alçak dünya yörüngesine de, e, on üç buçuk tona kadar bir yük taşıyabiliyor. G T O'ya da yedi ton, e, T L I'ye beş ton, S S O'ya da beş buçuk tona kadar. Yine Long March serisinin tabii bir lo-, roketi. E, fırlatılacağı alan da bu arada Wenchang Space Launch Site, e, Wenchang Uzay Merkezi. dört adet yan iticisi var. E, bunların Y F yüz motoru kullanıyor yan iticiler.
E, güçlendiricilerin adı da bu arada K iki. E, yakıt olarak da kerosen ve sıvı oksijen kullanılıyor. E, birinci aşamada da, e, iki adet Y F yüz var. Gene onlar da kerosen ve sıvı oksijen kullanılıyor, kullanıyor. İkinci aşamada, roketin ikinci aşamasında, e, dört adet Y F yüz on beş var. Bu arada Y F serisi Çin'in motor serisi. Hani roketlerin motorları gene kerosen ve sıvı oksijen kullanılıyor. Üçüncü aşamada, e, bu tabii yedi A'ya özel bir aşama. Üçüncü aşama. E, iki adet Y F yetmiş beş var. Onda da sıvı hidrojen ve sıvı oksijen kullanılıyor. Bu arada isteğe bağlı olarak dördüncü aşamada eklenebiliyor. Onda da bir adet Y F elli D var. E, onun yakıtı bir tık daha farklı. Yani heptil yakıtı, e, ve hani tetraoksit kullanılıyordu sanırım. Azot tetraoksit aynen. Bu uçuşun özelliği saat on ikide yapılıyor olması ve biletli izleyicilerin olacak olması. Özel tribünler ve uzay merkezindeki müze ve bilim merkezi için biletler satıldı. Bu arada Özgün Hocam güzel bir bilgi daha eklemiş. Bu ay dört tane daha aynı uydudan yollayacaklar. Çin Bilim ve Teknoloji Akademisi üretimi bir uydu. Ee, son zamanlarda gitgide kendilerini geliştiriyorlar. Evet, fırlatmaya da son altı dakikaya yakın bir süre kaldı. Gene bu arada yayını, e, International, e, Rocket Launch'tan alıyoruz. Onu da belirtmekte fayda var. Bu roketin bir tane, e, başarısız görevi var. O da iki bin yirmide gerçekleşmiş bir arıza sonucunda G T O'ya gönderilirken. Ama tabii o versiyon, e, bir tık daha farklı bir versiyon. Long March yedi A Y bir, yani, e, dört aşamalı versiyonunu kullanmışlar isteğe bağlı olarak. Günaydınlar. Evet, sabah sabah bir fırlatma da var. Bu roketle bu arada hoppala. Long March yedi roketiyle bu arada daha önce Tianzhou görevleri düzenleniyordu. Hala daha düzenleniyor bu arada. E, hatta bir sonraki Tianzhou görevi de iki bin yirmi altı ayında gerçekleşecek. Gene Long March yedi roketiyle.
Evet, son dört dakikaya yakın bir süre kaldı. Sesini vermiyorlar. Baktım ama birazcık da bayağı sis inmiş bir durumda. Yani çok gözükmüyor ama zaten muhtemelen roketin üzerinden de bir, e, şey alamayacağız. Ne diyor? Özgün Hocam, farklı bir yerden, e, yayın veriyorlar mı biliyor musunuz? Bu ay dediğim gibi farklı fırlatmalar var. Çarşamba günü bir tane Ariane altı fırlatması var. Onu da izleriz umarım. Hemen bir kontrol edeyim. Çin fırlatmaları kaçak yayın gibi biraz öyle aslında. Hemen şimdi kendilerinin, e, bir bakayım. Son üç dakikaya yakın bir süre kaldı bu arada. Long March yedi A roketi üzerinde bilimsel uydu onu fırlatacak. Deneysel bil-, e, deneysel iletişim uydusu. Pardon, bilimsel uydu dedim. Evet, biraz şey kaydı. Şimdi baktım WeChat'ten de WeChat'teki yayınlar da hemen hemen aynı şeyden, kameradan alınan yayınlar. Az çok. Evet, burada izleyicileri görüyoruz bu arada. Long March yedi A roketini izleyecek izleyiciler, bilet satılan ve izleyecek olanlar.
Evet, bu arada binaların da tam arasından
还有四分钟。
fırlatılacak. Yanında bir tane daha fırlatma rampası var. Bir dakikadan az bir süre kaldı bu arada fırlatmaya. Yavaş yavaş sesini de açabiliriz. Ben de şeyi anlamıyorum.
这个
N S F araştırıp şeyi yazmıyor. Eee, ne derler? Hangi uyduyu fırlatacağını. Yani bilinmeyen uydu diye geçiyor.
不清楚啊，反正这种大的风，其实我们也是第一次见，就是这个国家这个实力还是很强的。这么大风，你看这个手机都吹得摇摇晃晃。
Evet, saniyeler kaldı roketin fırlatılmasına. Long March yedi A roketi Wenchang Uzay Merkezi'nden, eee, üzerinde deneysel iletişim uydusu numara on ile, eee, birazdan uzaya doğru yola çıkacak.
长征好像长征二型吧。
Geri sayım, yani sayacın kapandığını gördük. Artık bundan sonra göreceğiz
还有两分钟，哇，这个这个风太大了，没办法，算了，我还是拿到手里头吧。
fırlatmayı.
这个它这个风风一吹，然后整个手机都在晃。哎，我好像我好像听到这个，
Evet. Tam bir ses geliyor gibi oldu. Göremedik bir anda, dedim acaba ateşledi mi? Evet, bu arada ek olarak altı G internet bağlantısı altyapısı deney eee, denemesiymiş bu uyduda da.
应该马上要发射了，应该马上要发射了。
马上发射，
Evet, kırk beş geçe fırlatılacaktı.
应该还是七十多秒。
Biraz aştık zamanı. Muhtemelen görev kontrolle alakalı bir şey olabilir. Bu Çinliler neden böyle doğru düzgün yayın vermiyor? Hadi askeri uy-, eee, uyduları anlayacağım.
看着。
Bilimsel uydulara ne gerek var? Ya aslında biraz çekiniyorlar.
哦，开始发射，开始发射了！
Yani evet, bu arada motorlarını ateşledi Long March yedi A ve şu anda kalkışını gerçekleştiriyor.
好 好亮！啊，呜！
Evet.
马 上看不见了，进云层了，看不见喽！
Kalkışını da gerçekleştirdi. Evet, bayağı şey gözüküyor.
看不见了，
Bayağı da sisli zaten şu an tam bir görüntü alamıyoruz. Ama kalkışı başarıyla gerçekleştirdi.
看不见了，看不见了。发射，十二十九，发射完毕。发射完了，发射完了。
Bakalım, farklı bir yayına bakmaya çalışıyorum da acaba daha güzel görüntü verebileceğimiz bir yayın var mı diye.
因为今天的云层太厚太 厚了，它 没有办 法那个啥，两百多，观看人数两百。好了，直播结束了，发射已经完毕了，再见。
Evet. Roket fırlatıldıktan sonra aslında, e, diğer yayınları da şimdi kontrol ettim ama çok şey tekrar tekrar veriyorlar. Şöyle gösterebiliriz. Fırlatmayı aslında. Bir saniye.
Evet. Hı. Şu şekilde. Görüyorsunuz Long March yedi A roketi, e, Wenchang Uzay Merkezi'nden bu şekilde fırlatıldı ve uzaya doğru yolculuğuna başladı. Daha demin. Aslında bunu veriyorlar. Yani bunu görüyoruz genel olarak en net görüntü olarak. Evet. Şu motorları çok güzel gözüküyor şu alanda. O çok güzel bir görüntü gerçekten. Bu arada, eee, diğer International Rocket, eee, Launch da kapadı aynı <laughs> zamanda yayınını. Yani, eee, diğerleri de bitirdi. Bu arada bu yayın içinde Özgün Hocam'a teşekkür ederiz. O göndermiş. Az sonra fotoğraflar düşmeye başlar dedi, diyor. Eee, teşekkürler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, sabahın altı buçuğunda Long March yedi A fırlatmasını beraber izledik. Eee, güzeldi. Yani çok bir şey göremedik ama yine fırlatılışını görmek güzel roketin. Birazcık net de değildi görüntü ama sona doğru deneysel iletişim uydusunu, eee, başarıyla uzaya doğru yola çıkardı. Mu-, muhtemelen bir problem olmadan da uzaya ulaşmışlardır. Eee, çünkü hani genelde zaten Çin'in fırlattığı roketler hani ya başarısız olsa da biz bilir miyiz bilmiyorum ama, e, çok başarısız olduğunu söyleyemem. Evet, bu arada birkaç saat sonra dört K bir şekilde yayınlanıyor Çin'in, e, resmi mecralarında. Fotoğrafları, videoları, e, genelde. Evet, iki dakika geç bir şekilde kaldık, e, kalktık. Hani kırk yedi geçe. Şu anda beş dakika geçti fırlatmadan bu yana. Muhtemelen, e, kendi işte boosterlarından ayrılmıştır. E, birazdan da birinci aşama ayrılmış da olabilir. Bu, bu arada Long March yedinin totaldeki yirmi ikinci görevi, iki bin yirmi beş yılındaki de beşinci göreviymiş. Onu da belirtmekte fayda var. Onu da söyledikten sonra aslında yavaş yavaş bitirebiliriz. Ee, herhangi bir ekleyeceğiniz bir şey, sormak istediğiniz bir soru varsa, e, sorabilirsiniz. Çok kısa hemen cevaplayabiliriz. Çin'in, e, Çin Uzay Ajansı başarıyla Long March yedi A roketini fırlattı.
Bundan sonrası muhtemelen görevi, e, devam ettirecekler. Evet, Şafak yayını. Ee, gene International Rocket Launch'tan aldık yayını. Oğuz, Long March yedi A fırlatması. Daha demin izledik. Hep beraber. Tabii a-, sabahın altı buçuğunda, e, yeni yeni herkes uyanmış, şey yapmış ama muhtemelen biraz daha sonrasında görecekler. Günaydın, günaydın. Evet, Long March yedi A fırlatması başarıyla gerçekleşti. E, muhtemelen dediğim gibi bundan sonra da, e, uzaya doğru başarıyla uzaya ulaşmıştır yörüngeye ve, e, deneysel iletişim uydusu numara onu başarıyla, e, yörüngesine konumlandıracaktır. Güzel bir yayın oldu. Fırlatmayı gördük. Sabahın altı buçuğuydu ama gene güzeldi. Günaydınlar. Ee, başarıyla gerçekleşti. Yani gitgide dün bunu belirtmiştim. Dün akşamki yayında, e, dün öğlenki yayında. Hani gitgide gelişen uzay sektöründe böyle ülkelerin, e, şirketlerin sürekli roket fırlatmasını görmek çok güzel. Özellikle hani ben Çin'i takip ediyorum ve seviyorum da Çin'in, e, uzay çalışmalarını. E, yarın akşam muhtemelen salı gecesini çarşamba geceye bağlayan, e, gece bir Ariane altı fırlatması var. Muhtemelen onun da yayınını yaparız. Hatta müsaitse Oğuz da gelir belki. Başarıyla gerçekleşti fırlatma. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Ee, kendinize dikkat edin. Uzay Çağında Yolculuğun başka bir yayınında veya videosunda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz de videolarımızı, yayınlarımızı çok seviniriz. Teşekkürler, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.